Burun ucu estetiğinden bahsetmeden önce burun rinoplasti ameliyatını, septorinoplasti ameliyatını ve de tip rinoplasti ameliyatının üçünü bir irdelemek gerekir. Bunun dışında kıkırdakla yapılan sekonder estetik burun ameliyatını da sayabiliriz. Rinoplasti ameliyatı burnun genel global olarak estetik ameliyatıdır. Septorinoplasti ise burun içindeki septum orta hat kıkırdağının düzeltilerek yapılan ameliyatıdır. Aslında toplumumuzda oldukça fazla septum eğriliği de gördüğümüz için yaptığımız ameliyat septorinoplasti ameliyatıdır genelde. Eğer septuma yeteri kadar dokunulmazsa burnu yapılmış, yeni yapılmış ameliyatı daha sonra sağa veya sola çekerek burunda daha sonra estetik bir şey beklerken eğri bir burunla karşılaşabiliriz. Burun ucu estetiğine de tip rinoplasti diyoruz. Tip rinoplastiği tercih ettiğimiz hastalar e, temelde burun sırtında, burun kamburu olmayan, sadece ucunda e, değişiklik istekli olan hastalar karşımıza çıkıyor. Bunların başında burun ucunun geniş olduğu hastalar geliyor. Bunu e, hastalar bize, bana tip rinoplasti yap diye hastalar bana geliyorlar. Ben de diyorum ki hanımefendi, eğer burnunuzu çok inceltirsek burun sırtı kalın kalabilir. Bu siz tip rinoplasti için uygun değilsiniz. Dolayısıyla her hasta tip rinoplasti için uygun değildir. Sadece tipe dokunduğumuz, burun ucuna dokunduğumuz hastalar çoğunlukla daha önce ameliyat olmuş hastalar, istediğimiz burun ucu inceliğini ve kalkıklığını sağlanamayan hastalardan gelmekte bu talep. Dolayısıyla tip rinoplastinin e, bayağı bir önemli kısmı da sekonder ameliyatlarda olmakta. Dolayısıyla tip rinoplasti, rinoplastiye göre daha ufak bir ameliyat değildir. E, yani daha kolay bir ameliyat denemez. Ancak içindeki elimizdeki materyale, kıkırdak miktarına bağlı olarak burun ucunu daha, daha yüksek bir konumlama, sarkan kolumella dediğimiz şu yapının çok sarkması, bu köprü yapısının çok sarkması durumunda veya burun ucunun çok düşük olduğu durumlarda veya geniş olduğu durumlarda tip rinoplasti yapmaktayız. Aynı zamanda da tip rinoplasti yaparken tabii ki burun ucu inceldiğinde burun kanatlarına da çok ciddi e, dikkat etmek gerekmekte. Aksi takdirde burun e, tabanı geniş, ucu ince olduğu zaman uyumsuzluk olacaktır. Burun delikleri büyük görünecektir. Böyle bir durumda burun deliklerini de küçültmek, yani yanlardan almak gayet mantıklı olabilir. Aynı zamanda hastaların tabii tip rinoplasti yapılırken burnu çok inceldiğinde dudak uzunluğunu da düşürmek lazım. Biz de buna lip lift ameliyatıyla kombine etmemiz gerekebilir. Böyle bir durumda burun ucu inceldiğinde üst dudak çok uzun durursa o zaman hastada daha yaşlı bir görüntü olur. O yüzden kesiyi burun tabanına yaparak biraz daha burunu dudağa kaldırdığımız vakalarımız da az değildir.